15 Temmuz Milli İrade Ocakları Elazığ İl Başkanlığı ve Baskil İlçe Teşkilatı 18 Mart Çanakkale şehitlerini düzenlediği programla andı.
15 Temmuz Milli İrade Ocakları Elazığ İl Başkanlığı ve Baskil İlçe Teşkilatı Çanakkale Zaferi'nin yıl dönümünde aziz şehitlerimiz için mevlid okutup lokum dağıttılar. Baskil Müftülüğü konferans salonunda gerçekleşen Mevlid-i Şerif ve hatim duasında katılımcılar duygu dolu anlar yaşadı.
ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات.
15 Temmuz Milli İrade Ocakları Baskil İlçe Başkanı Turgut Ulus selamlama konuşması yaptı.
18 Mart 1915 Türk tarihinde bir askeri ve siyasi başarı olmaktan öte inanç, azim ve yiğitlikle örülmüş bir destanın tarihidir Çanakkale.
Baskil Kaymakamı Mahmut Sami Yılmaz da ecdadımızın bize bıraktığı mirasa en güzel şekilde sahip çıkmalıyız dedi.
Diyor ki Mehmet Akif Ersoy, merhum Akif, mermilerden bahsediyor ve kafa, bacak, çene, parmak, el, ayak şeklinde sıralayarak da insanların yani o hengam içerisinde nasıl bir hercümerç olduğunu o ortamın anlatıyor. Bu bize Çanakkale Zaferi'ni nasıl bir ortamda, nasıl bir ruh haliyle kazandığını çok net bir şekilde ifade ediyor. İşte bize düşen vazife de biz ecdadımızın bu bize bıraktığı mirası, şehitlerimizin bize bıraktığı davayı sürekli sahiplenmek, korumak ve geleceğe de aktarmaktır. Biz bu vazifeyi en iyi şekilde yerine getirmeli. Hem bunu ruhumuzda hissetmeliyiz, hem de gençlerimize, neslimize hissettirmeliyiz.
Konuşmaların ardından ilçe esnafı ziyaret edilerek çikolata ikram edildi.
15 Temmuz Milli İrade Ocakları olarak Baskil'de de bir teşkilat kurduk.